Her tarafı iyice arayın. Her taşın altına bakın.
Bu mahalleyi yakarım. Evleri teker teker yakarım.
Kemal yapma, bırak!
Bundan sonra kimse dokunmayacak size. İzin vermem.
Esirlerimize kavuştuğumuz gün bayramımız olacak.
İndirin silahlarınızı!
Ne yapacağız? Tutamadığımız bir söz vardı. Gidelim, bizi bekleyen çocuklarımızı kurtaralım.
Güvenli yere kadar duramayız.
Onlar bizi burada aramıyorlar ki. Baba! Evka çevirmesi.
Yüzümü göreni yaşatmam.
Müdür beyi uyandıramayız.
Bir istihbarat görevlisi. Verdiği sözü asla çiğneyemez.
Uyandır.
Gidip de dönememek var, dönüp bulamamak var.
Kemal ne yapacağız?
Saklan! Saklan!
Bir Zamanlar Kıbrıs, Perşembe günü T R T bir'de.